Son çıkan haberlere göre Lando Norris Red Bull'un iki bin yirmi dört kontrat teklifini reddetmiş. Lando Norris neden bu kadar dominant ve muhtemelen kendisine ilk yarış galibiyetini aldırabilecek olan Red Bull'un teklifini reddetti? Herkese merhabalar, ben Kubilay Vergili. Bugün sizlerle beraber Lando Norris ile alakalı çıkan bu son haberi biraz değerlendireceğiz. Çünkü Lando Norris aslına bakarsanız e, McLaren'le beş yıl geçirdi ve bu beş yıl aslında ortalamaya bakarsak çok da başarılı olan beş yıl değil. Takım gelişim gösterse de iki bin yirmi iki sezonun tamamı ve iki bin yirmi üçün ilk yarısı takım için oldukça kötüydü. Hatta iki bin yirmi üçün ilk yarısında puan almakta dahi zorlandılar. Tam bu noktada Red Bull'un iki bin yirmi dört için Lando Norris'e bir teklif yaptığı ve Lando Norris'in bunu reddettiği söyleniyor. Teklifte de Red Bull McLaren'e bütün tazminat parasını verip iki bin yirmi dörtte Lando Norris'i Red Bull'a getirmek istediği açıkça belirtilmiş ama Lando Norris bu teklifi reddetmiş. Şimdi kağıt üzerinde henüz yarış galibiyeti olmayan ve muhtemelen iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş sezonunda şampiyonluğun en büyük favorisi olacak olan Red Bull koltuğunu Lando Norris neden reddetmiş olabilir? Bunun bence ilk cevabı Lando Norris'in Max Verstappen'i herkesten çok daha iyi tanıyor olması. Şu anda griddeki en güçlü isim takımına kurduğu hakimiyet açısından muhtemelen Max Verstappen'dir. Fernando Alonso ve Lewis Hamilton'ın yaşları itibariyle artık takımlarında her ne kadar güçlü konumda olsalar da gelecek planları onların üzerine kurulmayan isim. Ancak Max Verstappen hem şu anki performansı hem de yaşı itibariyle takımın tamamını etrafına toplamış durumda. Yani Max Verstappen'in takım arkadaşı olmak gerçekten çok zor bir şey. Bence şu anda gridde Fernando Alonso dışında Max Verstappen'in takım arkadaşı olup onunla kafa kafaya mücadele edebilecek bir isim yok. Ancak Fernando Alonso'nun adaptasyon yeteneği kendisini bu isimlerden ayırıyor. Lewis Hamilton kendisine tamamen iyi uyan bir araçla Max Verstappen ile şampiyonluk mücadelesi verebilir. Lando Norris kendisine uyan hızlı bir araçla Max Verstappen ile şampiyonluk mücadelesi verebilir. Charles Leclerc için bunu söyleyebiliriz. George Russell için bunu söyleyebiliriz. Ancak Fernando Alonso Red Bull'a giderse de şampiyonluk mücadelesi verebilecek tek isim bence. Çünkü dediğim gibi bütün takım etrafına toplamış olduğu için Max Verstappen her ne kadar sezon başında Sergio Perez yakın olsa da getirilen güncellemelerle bir anda aradaki fark inanılmaz seviyelere çıkıyor. Takım aracı Max Verstappen'e göre ayarlıyor demek değil bu ama günün sonunda ayar seti olarak biraz daha Max Verstappen istediği yöne gidildiği aşikar açıkçası son iki sezona bakarsak. Yani farazi bir örnek verirsek Max Verstappen ben aracın arkası biraz oynasın istiyorum, buna göre bir ayar olsun istiyorum diyor. Daha sonra bir arka kanat güncellemesi getiriliyor ve aracın arkası oynamaya başlıyor ve Sergio Perez bir anda sıfır nokta beş saniye geride kalıyor. Ki bu sezonun ortasında Sergio Perez'in de böyle bir açıklaması vardı ve hatta takımdan İspanya öncesi araca geri dönmeyi istediği söyleniyor. Yani bu kadar büyük bir Ayar farkı ortaya çıkıyor sezon ilerledikçe. Lando Norris'in de Red Bull'a gitmemek istemesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi, her ne kadar sezon başında veyahut da sezon ortasında Max Verstappen'le mücadele edecek olsa da takımı etrafında toplaması, takımın mutlak lideri olması sebebiyle Max Verstappen'in bir şekilde kendisini mağlup edeceğini biliyor olması. Lando Norris istediği kadar iyi bir sezon geçirsin, günün sonunda Max Verstappen'e aynı takımda mağlup olacağını çok ama çok iyi biliyor. Eğer Lando Norris bir şampiyon mücadelesi verecekse bu muhtemelen McLaren'le beraber olacaktır. Ve yine Max Verstappen'e karşı mücadele vermek istiyorsa tıpkı McLaren gibi kendisine tamamen uyan bir araca ihtiyacı var. Ki McLaren'in bu sezonki aracının da sürüş olarak kendisini çok zorladığını söylüyor. Halen daha tam olarak o istediği sürüşü elde edebilmiş değil. Şimdi bir de Red Bull'a gidip bambaşka tarzda geliştirilen bir araca oturduğunda muhtemelen Sergio Perez minvalinde, hadi Sergio Perez'den bir tık daha iyi bir performans gösterecektir. Ama bu her ne kadar Red Bull'a yetse de Lando Norris'e yetmeyecektir. Çünkü Lando Norris dünya şampiyonluğu hedefliyor. O yüzden henüz iki yarış galibiyetini almamış olan Lando Norris iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşin mutlak favorisi Red Bull'u bu yüzden reddettiğini düşünüyorum. Max Verstappen'i mağlup etmek istiyorsa kendi takımında McLaren'de bunu yapabileceğini artık bence anlamış durumda. Tabii ki McLaren'in getirdiği güncellemeler de muhtemelen bu kararında etkili olmuştur. Ama unutmayalım, Red Bull Lando Norris'i çok uzun süredir istiyor. iki bin yirmi birde de teklif yaptıkları biliniyor. Ancak Lando Norris kendi takımında mutlak lider olduğu bir takımda şampiyonluk mücadelesi vermesinin Max Verstappen'e karşı özellikle çok daha mantıklı ve doğru bir hamle olacağını öğrenmiş durumda. Eğer iki bin yirmi dört sezonunda McLaren bir şampiyonluk mücadelesi verecekse bu muhtemelen Lando Norris ile beraber olacaktır. Her ne kadar Oscar Piastri'nin son dönemdeki performansları insanları etkilese de her türlü istatistiğe baktığımızda Lando Norris'in Oscar Piastri'yi net şekilde mağlup ettiğini görüyoruz. Hatta Lando Norris, Max Verstappen ve Alex Albon ile beraber takım arkadaşına karşı en fazla üstünlük sağlayan isimlerden bir tanesi. Bunu hem sıralama turlarında görüyoruz hem de yarış temposunda görüyoruz. Yarış temposunda çok rahat bir şekilde sıfır üç sıfır dört saniye daha hızlı olduğunu net şekilde görebiliyoruz. Bu yüzden Lando Norris için şu anda aslında her şey iyi gidiyor. McLaren gelişti, McLaren üst üste podyumlar alıyor. Ki Lando Norris sezonun ilk bölümünde puan dahi alamayacak bir araçta olmasına rağmen şu anda Lewis Hamilton'dan daha fazla podyum elde etmiş durumda ve Pilotlar Şampiyonası'nda da dördüncülüğü çok ciddi şekilde zorlamaya başladı. Yani Lando Norris eline bir araç geldiğinde bunu sonuca da dönüştürebiliyor. Belki insanlar unutabiliyor ama iki bin yirmi bir Macaristan Grand Prix'sine kadar şampiyonayı üçüncü durumda götürüyordu Lando Norris, ki o takım Sezonu takımlar şampiyonasında dördüncü bitirmişti. O yüzden Lando Norris'in açıkçası şu anki performansları, galibiyet alamaması belki insanlar tarafından bir şaka malzemesi yapıldı ama sonuç alma olarak bence gridin en özel isimlerinden bir tanesi. Ve kendisi gelecek sezon Bahreyn'de en hızlı ikinci aracı sürerse bir şampiyonluk mücadelesi verebilir diye düşünüyorum. Sizlerin görüşleri neler? Sizce Lando Norris Red Bull'a gitmeli mi? Sizce Max Verstappen'i Red Bull'da şu anki haliyle mağlup edebilecek başka isimler var mı? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.